Almanya'ya yerleşebilmek için 5 önemli kural. Almanya, Türk vatandaşları için popüler bir yerleşim ülkesidir ve bazı insanlar burada kalıcı olarak yaşamak isteyebilir. Almanya'ya temelli olarak yerleşmek için şu adımları takip etmek önemlidir. 1. Vize ve izinler. Almanya'da uzun süreli bir kalış için öncelikle uygun bir vize veya oturum izni almanız gerekmektedir. Almanya'ya çalışmak, eğitim almak veya aile birleşimi ve amaçlar için farklı vize ve izin kategorileri vardır. İlgili büyükelçilik veya konsolosluktan güncel bilgileri edinerek başvurunuzu yapmalısınız. 2. Dil eğitimi. Almanca, Almanya'da yaşamak için önemli bir faktördür. Almanca bilmek, iş bulma olanaklarınızı artırır ve daha kolay yerel topluluğa entegre olmanıza yardımcı olur. Almanca kurslarına katılmak veya dil eğitimi almak için fırsatları araştırabilirsiniz. 3. İş ve meslek. Almanya'da kalıcı olarak yaşamak istiyorsanız, iş bulmanız önemlidir. Almanya, yabancı çalışanlara da fırsatlar sunan bir ekonomiye sahiptir. Uzmanlık alanınıza uygun iş ilanlarını takip etmek, niteliklerinizi geliştirmek ve Almanya'da iş arama sürecini aktif olarak yürütmek önemlidir. 4. Eğitim ve yükseköğrenim. Almanya, yükseköğrenim için popüler bir destinasyondur. Ülkedeki üniversitelerin birçoğu yabancı öğrencilere kapılarını açmaktadır. Almanya'da eğitim alarak hem kendinizi geliştirebilir hem de ülkeye yerleşme sürecinize katkıda bulunabilirsiniz. 5. Yerel kültüre uyum. Almanya'ya yerleşirken yerel kültür ve sosyal normlara uyum sağlamak önemlidir. Almanya'nın yaşam tarzına ve toplum değerlerini anlamak, adaptasyon sürecinizi kolaylaştırır. Almanya'da yaşadığınız süre boyunca yeni dostluklar kurmak ve yerel etkinliklere katılmak da entegrasyon açısından yardımcı olacaktır. Almanya'ya temelli yerleşmek, birçok fırsat sunan ancak aynı zamanda belirli bir planlama ve hazırlık gerektiren bir süreçtir. İlgili resmi kaynaklardan güncel bilgilere ulaşmak ve gereken adımları takip etmek, başarılı bir yerleşme süreci için önemlidir. Unutmayın, her bireyin durumu farklı olabilir. Bu yüzden kişiselleştirilmiş bir planlama yapmak da faydalı olabilir.